Kayseri'yi çok seven, sizleri de çok seven, çok değerli bir büyük şairi buraya çağırmak istiyorum. Sayın Recep Çalkaner. Alkışlarınızla.
Değerli hocalarım, çok sevgili öğrenci arkadaşlarımız, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Değerli hocamın anlattıklarından ben şunu çok daha iyi önce tespit etmiştim. Şu anda e, çok daha tespitli olarak yazdım. Nedir o? İnsanların beyni çalıştığı sürece akıl üretir ve başarılı olur. Kendine de güvenmesinde illa bir payı vardır. Kayserili olmak böyle işte. Şair diye de bahsetti sağ olsunlar. Ee, kendisi güzel baktığı için güzel gördü. Kayseri'yi biz aşamıyoruz hocam. Sebebi şu. Eğer Avrupa'dan gelseydim uçağına yere basmazdım ki ben. Ama biz halkın içindeyiz. Herkes seviyoruz, saygılar. O ayrı. Zorlukları aşmak için Kayserili olmak yeter. Başarıya koşmak için Kayserili olmak yeter. Kaliteli üretici, hesaplı bir tüketici olmak için yönetici Kayserili olmak yeter. Var, vardır sohbetinde hoşluk, İş ehlidir yapmaz boşluk. Olmasa da okumuşluk Kayserili olmak yeter. Bunu derken hemen şurayı aşmakta fayda var. Kayserili olmayanlar var. Hayır. Kayseri'ye gelen herkes Kayserili. Havasından, suyundan, ahlakımızdan, yapısından herkes Kayserili ve Aslan Kayserili. Kayseri demiyor. Dilimize yerleşmiş K sert bir harf. Hocalarım çok iyi bilirler. G yumuşak. Şimdi o yumuşak derken o, o Yok dedik. Pamuk üretmiyoruz. Ovalarımız yok. Geriye ticaret kalıyor. İşte Kayserili akıllı eden konu ticaretle ilgili. Niye? Beyin çalıştıkça üretmiyor mu? Bunu demiyor musunuz? E biz okumadan bunu biliyor. Niye? Efendim şekil şu. Ben sabahleyin kalktığımda ekmeği nasıl kazanacağım? Taştan çıkaracağım. Merkez ve çevresi boyacı, sıvacı, duvar ustası nedir? Taştan ekmeğini çıkarıyor. Başka yol yok ki zaten. Düşünmek zorunda. Ahmet'ten assak, Mehmet'e verirken iki un elimizde tutsak, geri verirken biraz rica etsek, yarısını verdikten sonra yarısında bir iş çevirsek. E bu nedir? yirmi dört saat kafası çalışıyor adam. Sonra Kayseriler bugün de var. Yok bu eskidenmiş. Hayır. Kayseriler çocuklarını ilkokula gönderirken bile su sattırırlar. Marul sattırırlar. Şemşamer sattırırlar. Onu denmez, söylenişte bu. Şems kamer, ayçiçek. Biz şemşamerleştirdik. İktisatçı millet olmamız dolayısıyla kelimelerde de iktisat yaptık. Diyor ki adam, geleceğiz. Ne geleceği? Gelecek, gidecek. Şimdi çocuklarımızı ilkokula gönderirken ticarete alıştırmaya çalışıyoruz. Niye? Tüccar yetişecek. Diploma olmuş, iş yok. Ne olacak? O zaman ilkokula gönderdiğimiz çocuğu bu şekilde ticarete alıştırıyoruz. Ve takipçisiyiz. Alışıyor mu? Satıyor, zarar mı diyor, arkadaşlarıyla mı yiyor? Takipçisiyiz.
Böyle gelişen ilkokul çocuğu ikinci sınıfa giden çocuğa öğretmeni soruyor. Mehmet, Mehmet biliyor, Mehmet dedik biz. Mehmet kalk bakayım oğlum. Kerat cetvelini giden hafta ezberlediniz. Evet. Söyle bakayım iki kere iki kaç eder? Alırken mi satarken mi?